Merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kıskandırma işlemidir. Eğer ki eşiniz sizi hiç kıskanmıyorsa, hiçbir şeyinize karışmıyorsa bu olumsuz bir durumdur. Şimdi buraya eşinizin adını, doğum tarihini, anne ismini yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alıp bu kağıdı eşinizin sürekli geçtiği bir yolun kenarına toprağa gömün. Kısa sürede etkilerini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem partnerimizle mutlu bir zaman geçirmek için yapılacak olan işlemdir. Yani takviye gıdaları almadan biraz daha farklı işlemlerle kendimizi daha çok etki hale getirebileceğimiz bir işlemdir. Bu kağıdı bilgisayardan çıktısını alıp, ekran görüntüsü alıp, bilgisayardan çıktısını alıp daha sonra yanınıza taşıyın. Eşofmanın cebinde, cüzdanınızda hiç ayırmayın. Kısa sürede güzel sonuçlar alacak. Eğer farklı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.